Merhaba arkadaşlar. 31 Ağustos 2020 Pazartesi Delaware Park altılı ganyan tahmini paylaşacağım. İlk 3 ayak karışık. Tahminlerim şu şekildedir. 7'li plase oynayanlar için 3 at çıkıyor. 2, 8, 5 plasenin birinci ayağı. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 6, 10, 2, 7, 8, 4 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 12, 13, 1, 3, 9 ilave edebilir. İkinci ayak 2, 4, 3, 5 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 ile 1'i ilave edebilir. Üçüncü ayak 7, 3, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 5, 1, 6 ilave edebilir. Dördüncü ayakta 1 numara tekimiz. Beşinci ayakta 5 numara tekimiz. Yurt dışında 3. at konumunda. 6 numara sürdürek gözüküyor ama ben yıkacağım. 5 tek atıyorum. 6 numara sürdürek yurt dışında şu anda. Son ayakta da 4 numara yurt dışında sürdürek ama ben yine yıkacağım. Ekonomik oynayanlar 4'ü tek atabilir. Geniş oynayanlar 1, 5, 9, 3'ü ilave edebilir. Delaware Park tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.